Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta BLOCK PARTY oynayacağız. Bu sefer yanımda bir tane daha arkadaşım olacak. Şu anda yanımda. Evet, ne söylemek istersin?
Merhaba. Sadece merhaba.
<laughs>
Böyle bir oyun var. Bilmeyen varsa burada gözüktüğü gibi yukarıda mesela yellow diyor. Ona doğru koşturmaları lazım. Eğer o yellow olan şeye gitmezlerse, parça kısmına gitmezlerse diğer yerler yok oluyor ve düşüyorlar.
Aynen.
En sona kalabilirsiniz, kazanıyorsunuz. Böyle bir oyun. Bilmeyenler için işte.
Aynen, yandan puan alınca da shop'tan pet falan alabiliyorsunuz.
Benim şu an puanım yok çünkü bu diğer hesabımda vardı bunda.
Shop şöyle aslında petler Robux'lu ama böyle zıplama şeyi falan alabiliyorsunuz ama onlar oyundan çıkıp girdikten sonra gidiyor. O yüzden ben almıyorum.
Ben de. Ama çok şeyim oldu yani zaten.
Bu arada arkadaşım şu anda burada yanımda. Bakın sarı saçlı olan.
Evet, benim merhaba.
Oyun şimdi başlıyor.
Evet, başladı. Hadi bakalım. Şimdi yukarıda sarı yazlar. Sarıya gitmemiz lazım. Üstünde olmayanlar ölecek.
Ayşe, benim tabletim donduğu için <laughs> sen bana söyler misin çıktığında? Ay, gözüktü, tamam.
Şu an gitti green green.
Ya tam gidiyordum üstüne.
Evet, kişi düştü şu an. Azra da düştü arkadaşlar. Sadece 4 kişi kaldı. Ben de varım, merhaba. Azra zaten bakar yukarıdaki çatılar. Görünürüm ben. Yanında ninja gibi bir adam var.
Aynen.
Buna gidecek.
Evet, şu anda sarı saçlı olan benim arkadaşım. Pembe balon 11.
10 vardı, onu hesabımı çaldılar.
Aynen. Da yazdı ama çıkmadı. Çaldılar galiba hesabını. Yeni hesap açtı.
Bilmiyorum. Şifremi herhalde girip değiştirdiler, o yüzden giremiyorum hesaba. Ben de yeni hesap açtım.
Aynen.
Robux'lu pet almış çocuk.
Dark Red yanımda hemen. Kimse düşmüyor. <laughs> Nedense. Red diyor hemen kırmızı koş.
Şimdi
Sona düşebilirdi.
<laughs> aynen. Ve
Benimle daha çok video istiyorsanız like atın. Bu kadar.
aynen. Arkadaşlar şu anda bir hesabı yok. Ama belki de yakında açabilir. Siz de eğer o hesabı görürseniz abone olun.
Hesabım var.
Aa, sen kazandın.
Ve ben kazandım oyunu. Hesabım yok derken Roblox değil, YouTube hesabım yok.
<laughs> Aynen.
Belki açarım ama bilmiyorum. Belki derim ama.
Aslında arkadaşlar benim bir tane başka bir yerden oynuyorum ben Roblox aslında. Ama ona mobizen yüklenmediği için sizinle buradan oynuyorum.
Evet ama bazen kendi hesabımdan oynar. Normalde adı bu değil.
Aynen, aslında görüntüm de bu değil.
Onun daha güzel ve kız gibi gözüküyor. Diğer hesabı gayet normal bir hesap. Bu erkek hesabı gibi gözüküyor ama diğer hesabında kız, yani mor saç falan filan. En uzaktakine gideceğim ben. Yeah.
Evet. Şimdi arkadaşlar burada ismin yanında zaten rengi oluyor. Eğer rengini çok bilmiyorsunuz çünkü İngilizce yazıyor ya, renginden bakıyorum ben genelde. Yani ilk başladığımda renginden bakıyordum. Sonra artık
Pink yazıyor yani geldi. Purple, mor, mor bu Allah. Şu an 4 kişi kaldık. Azra var. 2 tane de tanımadığımız kişiler var.
aynen
Azra koş.
koştum.
Tam düşüyordu Azra. Havada yer çekimini meydan okudu az önce Azra. <laughs> Ölüyordu. Allah düşüyordum Azra. Şu Selman kankam var ya, o düşüyordu az daha.
Bir şey değil mi? Bazen böyle donmak en iyisi oluyor. Çünkü böyle bazı kişiler donuyor.
Ay.
Hatta ben bir kere oynadığımda bir kişi donmuştu. Donduğu için sona kaldı ve kazandı.
İşte ne yapalım, zor.
Havada kaldı resmen.
10 point'im var. Hii, çok uzakta. Allah düştüm ya. Bu arada tekrardan hatırlatıyorum. Sarı saçlı olan benim. Başka.
İşte pantolonu falan var.
Aynen.
Surat basit. Bu kadar. Bunlar varsa benim. Zaten Azra'da gözüküyordur yanda.
Ayşe yandın mı?
Friendlerde. Efendim Azra?
Yandın mı? Az önce.
Az önce evet maalesef.
Ben tam bakamadım da.
Az önceki Dark Red diyor bu. Hemen koşuyorum.
Dark green diyor, green. Red demiyor.
Yerlere düşüyor. Aa, canım.
Ama bazen bu Block Party'de şey çıkıyor böyle. Nasıl desem böyle sahte gibi geldi bana biraz. Bunun daha iyisi de vardır. Yani bilenler yorumlara yazsın.
Azra o dark brown. Azra o dark brown.
Aynen.
Yanlışa gittim.
Bazıları hiç çıkmıyor. Yani çıkmıyor hiç. Ay. Ayşe bile yanlışlıkla şey oldu. Aynen. Ayşe ile <laughs> yanlışlıkla kapattık.
Az önce teknik sıkıntı oldu. Ne oldu bilmiyorum. Bir anda telefon.
Bir şey diyeceğim, ben diğer hesabımda bu kadar yükseğe zıplamıyorum ya.
Dostlar. Hayır.
Sadece bir tane varmış.
Başka videolarda belki Titan'ı oynayabiliriz. Eğer yorumlar ise yazarsınız yani. Ne oynamamızı istiyorsanız.
Aynen. Evet.
Ama bugün BLOCK PARTY oynuyoruz. Belki yakında Adopt Me, Adopt Me, Adopt Me. Her neyse ondan da
Aynen, bir gün Adopt Me ile de video çekeriz sizinle. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
oynarız.
Zaten saat çok geç oldu. Görüşürüz.